Selam hanımlar, nasılsınız? Bugün size çıt çıt takma için video çekeceğim. Şu an saçlarım var dağınık çünkü temizlik yaptım. O kadar çok video çek, nasıl yapılıyor diyenler oldu ki ben böyle temizlik yapıp böyle videolar çekince Instagram'dayım bu arada, sürekli aktifim. Eğer dışarıdan izliyorsanız orada sürekli videolar çekiyorum falan filan. Merak ettiler. Ben de bu saçım bozukken hem çıkartayım hem de takayım dedim. Bu arada benim ilk aldığım şu şekilde düzdü. Kullanmıyorum ama göstermek istiyorum. Çıt çıtın ne olduğundan da bahsedeyim bu şekilde. Çıt çıt şöyle, bu büyük kısmı. Yarım ay çıt çıt bu arada bu. Şu şekilde bu ortaya takılacak kısım. Şunlar da yanlara takılacak ekler. Bunu ekleri isterseniz küçük küçük olanları da var. Ama biraz daha vakit alabilir. Bu çok kolay takımı. Tabii yani aslında bana göre kolay. Çoğu kişi yapamamış. Ben de o yüzden çekmek istedim. Bu da ikinci kısım. 3 parça. Yarım ay 3 parça çıt çıt. Saçımıza yeter mi? Açık konuşmak gerekirse ben saçı az olanlara ve hani böyle saç uzatamayanlara bunu öneriyorum. Çünkü bir mikro kaynak yaptırmak isteseniz bir kere o saçlarınızı yıpratacak. Ayrıca da hani boncuk taktırmak, boncuk kaynak yaptırmak isteseniz hem maliyeti yüksek hem de bence açık konuşmak gerekirse çoğu kullananlar şunu diyorum: fön çektirmek istiyorum, mikro boncuk kaynak kullandım, sürekli fön çekilmesi lazım. Başımda ağrı yapıyor, sürekli topluyorlar. O yüzden ve görüntü olarak da bence görüntü kirliliği yapılabilir ama ben onu evde de yapabileceğimi düşünüyorum. O kadar zor bir işlem değil ki ben saçımı boncuk taktım, yani bu o kadar zor bir şey değil. Az sonra görürsünüz çıkarınca. Böyle diye düşünüyorum. Onun için mikro kaynak, boncuk kaynak hem maliyet açısından hem de kullanım açısından bence mantıklı değil. Böyle ek aparatlarla canınız istediğinizde, bir düğününüz vesaireniz olduğunda veya günlük kullanımda, ben günlük kullanıyorum şu an. Covid'den dolayı evdeyim ama hani kendime bakmamazlık yapmıyorum diye de söze devam ederek <laughs> işlemimize başlayalım diyorum. Öncelikle benim şurada bir tokam var. Ben şöyle tutturuyorum hani daha doğal görünsün diye. Şimdi normalde şu an bu böyle. Biraz çıkarması <laughs> sıkıntılı bir işlem. Ne kadar karıştı bilmiyorum ama şimdi göreceğiz. Bu kameradan da görebilirsem şayet. Şuralarda şimdi kendi saçımla karıştırdığım için daha doğal dursun diye. Öncelikle mesela bakın şu küçük olan. Şu küçük olanı şimdi şu kadar alıyorum. Kendi saçımı yolmamaya çalışıyorum. Kendi saçımda bu arada benim Brezilya fönü var. Bunu yapmak için bayağı ıslak saçımla sürekli örgü yapıyorum. Çünkü şu doğal dalgayı tutturabilmek için düzün kendimde yakışmadığını gördüm. Çok yapay olduğunu gördüm. O yüzden bu şekilde Kullandım. Ayrıca bunları çıkarırken de şundan da bahsetmek istiyorum. Bunu seçerken neye dikkat etmeliyiz? Tabii ki önceliğimiz doğal saç ama doğal saçın fiyatı yüksek. Onun yüzden doğal saç bulamazsanız bunlar ayrılıyor. Sentetik, fiber sentetik, kanyelon fiber sentetik diye. Mümkünse kanyelon fiber sentetik bulun ki ben bunu çok uyguna aldım. Çoğu kişi, çoğu arkadaşım da benim sayemde, önerimde aldı. Kullanıyor gayet de. Bunlar hemen birebir saça yakın. Bakın görüyorsunuz zaten. Evet, biraz dolanmış ama çünkü ben bugün bayağı koşturdum. Çıkarıyorum şu an. Evet. Son olarak arkamdaki büyüğü çıkaracağım. Görmeden çıkarılabiliyor mu? Benim saçım içi çok kaynaşık olmadığından belki de kolay çıkıyor. Ama bir şey de başka saçta nasıl çıkar bilmiyorum. Ben kolayca çıkarıyorum. Saçımda yolmamak için çıkarmaya çalışıyorum. Ve şu an aslında görmüyorum. Bakmayın. Size daha iyi ışık <laughs> yapabilmek için pencerenin dibinde çekiyorum. Belki bakanlar bile olmuştur diye düşünüyorum. Şu an izleyenler bile oluyordur diye düşünüyorum. Neyse, önemli değil. Bayağı kırışmış ama sorun değil. Şimdi saçımızın hali bu. Saçımı ben bir tarayayım. Evet. Evet, saçlarımı biraz yoldum ama saçlarımı krepe yapmak zorundayım bunun için. Burada krepe tarağım yok. Krepe tarağı nasıl bir taraktır derseniz görselini şuraya bir köşeye koyabilirim. Hani almak istiyorsanız o krepe tarağını da bir köşeye koyarım. Ama biz bununla yapacağız. Yapılabiliyor mu? Yapılıyor. Ben yapıyorum yani şu an. Yani gidip <laughs> onun için krepe tarağı bulamayacağım. Çünkü benim işime bu görüyor. Bu arada boncuk taktım derken bunu ben kendim taktım. Takılabilir. Kuaföre para vermeye bence o kadar gerek yok. Filtresiz yüzümü görüyorsunuz. Herkesin filtresiz yüzünü <laughs> göremezsiniz. Benim yüzümü görürsünüz. Programları editlerken kesinlikle filtre kullanmadan atıyorum. Çirkin görebilirsiniz yani. Keşke herkes benim gibi filtresiz çekse. Neyse, hemen ben çok çabuk, çabuk bunu yapacağım. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Öncelikle şöyle iyice saçımı alıyorum, topluyorum. Toplayabildiğim kadar topluyorum. Evet. Şöyle tarayayım. Hatta önlerinde değil, düz olsun. Bunu topladım. Şimdi şu kadar. Bunu şöyle yapıp şimdi şurama tutturacağım. Aslında şunların taranması lazım ama bunu tarayabilir miyiz şu an bilemiyorum. Buna fırça lazım. Şununla taramayı deneyeceğim yolmada. Şöyle. Şöyle.
Evet. Yani düzeltebildiğim kadar düzelttim. Şimdi öncelikle nasıl yapabiliriz bunu? Bunu görmeden ben yapamam ama yani size dönerek yapamam da kendim şöyle bir alt tarafın arkasını takayım. Şöyle saçımı çitiliyorum uçlarını. Hem daha doğal dursun diye hem de tokalar daha rahat girsin diye. Çitiledik saçımızı. Şimdi bunu şöyle alıp kıldırıyoruz arkaya. Evet. Sonra tokalarımızı görüyorsunuz. Tokamızı en dibinden olacak şekilde bastırın. Buna dikkat edin. İlk biraz acıyacaktır. Mecbur acıyacak. Yani acımasız bir şey yok. Eğer çok hafif bastırırsanız gidiyor aşağı doğru düşüyor. Yani buna ben çözüm bulamadım ki benim saçlarım keratin föndü sürekli açılıyordu. Ben artık bunu böyle dibe dibe bastırarak çözüm buldum. Yoksa açılıyor. Bakın bunu şöyle takıca takmak zorundayım dibine. Yarın da Ramazan'ın ilk günü. Ojelerimi falan çıkarmalıyım. Bozuk mu bilmiyorum. Temizlik yaptım, bozulmuştur. <laughs> Oldu mu? Rahat mıyım? Şu an yok gibi. Yani bu yok gibi olması böyle aşağı doğru düşüyormuş gibi olursa onu çıkarıp tekrar takın. Yok gibi olması lazım. Tabii bir hafif, hafif bir ağırlık oluyor ama yine saçınıza yok gibi olacak. Yani ince bir toka takmış gibi olacaksınız. Şimdi mesela bunları da gösterebilirim size. Daha rahat. Daha rahat mesela bunlar da gösterebilirim. Buralar çok kaynaşmış. Bayağı <laughs> dolamışım saçlarımı. Bunların bir de bakımı olması lazım. Yıkıyor. Bu arada bu saçları, bu fiber karyolan sentetik saçları normal şampuanla yıkayabiliyorsunuz kızlar. Yani saçım her yere değdi, eyvah ben bunu bir daha takamam diye bir şey yok. Uzun ömürlüler yani. Uzun ömürlü. Hem gerçek saça birebir yakın hem de kullanımı çok güzel. Normal şampuanla yıkayıp, tabii bunları bir şey yapın. Hemen suya atmayın. Mesela lastiklerle şöyle düzgün bir şekilde birkaç yerinden lastikleyip yıkarsınız, şampuanlarsınız, kurutursunuz. Fön de çekilebiliyor bu arada. İsterseniz hani fön de çekilebiliyor. O yüzden ben dalgalı daha mantıklı olur. Öbürküsü biraz zor tutabilir belki maşayı ama bu düzleştirilebiliyor. Arasındaki fark var mı? Bilemiyorum. Saç yapısı olarak bence biraz şununla fark olduğunu düşünmekteyim ben.
Bilemiyorum. Bu daha doğal saç gibi geldi bana. Veya kişinin bilmiyorum yapılışından da olabilir. Ama bu daha iyi geldi. Gerçekten bu birebir saç gibi. Saç tonu farkın var mı? Var. Ben bunu internetten aldım. Ama gördüğünüz gibi kamufle edebiliyorum. Şimdi ikinciyi takacağım. Burayı iyice oturttum. Şunu da. Şimdi şöyle yine saçlarımı çıkarıyorum içinden. Tokalar ya. Bildiğiniz toka yani. Tokaları. Şimdi bir daha buradan. Hatta şu dibinden topladığım yerden takıyorum ki daha şey oradan tutsun diye. Takıyorum iyice. Hatta şu an girmedi. Çünkü alttaki düştü. Onun üstüne oldu gibi. Evet. İyice oturması lazım. Yani ilk yapamamanız normal. Ben de daha yeni kullanıcı olarak size bu videoyu atıyorum. Çünkü benim her yaptığımı merak ediyorsunuz. Ben de öğrenerek yani tabii ki birkaç defa denemeyle size gösteriyorum ama hatam <laughs> varsa kuaförlerden özür diliyorum. Ben böyle yapıyorum. Çünkü ben evde yapıyorum. Ben bunu günlük kullanıyorum. Günlük kullanıcı olarak da gayet şu an iyi. Saçların uçları birebir tutuyor. <laughs> Ortalarını tutmuyor. O da kuaförümden midir bilmiyorum. Kuaförüme selam olsun. Daha yeni boyattım. Normalde kendim boyuyordum ben hep evde. Rengarenk olunca kuaföre gitmek zorunda kaldım. Şimdi saçımı açacağım ama şunların iyice oturduğuna emin olmam da lazım. Tabii kaymasın. Şunlar önlerim tutmuyor. Önlerimde saçlarım az. Onun için tutmuyor. Evet. Evet. Başkalarının kanalıma hoş geldiniz. Saçımız oldu. Evet, saçım oldu. Tabii çıkan yerler var saçımı açtığım için onları da düzeltiyorum şimdi. Ay, saçımı ne kadar toplarsam toplayayım düz yani. Brezilya fönü var. Saç. Ama doğallık bakımından en doğalı dalgalı. Bence kullanan biri olarak söylüyorum. Düz almak isterseniz tabii ki düz de alabilirsiniz siz. Şimdi arkadan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ben de videoya bakınca göreceğim. Tarağımız düştü. Sıkıntı yok. Şuralarda saçlarımız var. Şimdi bu saçlar böyle kalacak mı? Hayır, kalmayacak. Ben bunu günlük kullanacağım bu şekilde. <laughs> Şu an karman çorman oldu ama ben böyle bırakmıyorum. Ne yapıyorum? Bakın. Çok basit.
Buradan da dibimden ve burada şeyden de alıyorum. Ondan kendi saçım. Biraz da yapay saç. Açabilirsem hızlı hızlı. Evet. Kendi saçım. Yapay saç. Açamadım şu an. Evet. Şu an kendi saçı dolayacağım şöyle. Biraz çaynaştı ve çok zor açıldı. Düzeltilmesi lazım. Saç tonu farkım. Evet, arkalarım biraz daha koyu. Onları da saçların içine girdiriyorum artık. Ne yapayım? Bu şekilde düzeltmeye çalışıyorum. Aynısını buraya yapacağım şimdi. Şöyle kendi saçım. Bu şu saç. Bu şuradan şunu şöyle alıyorum. Hatta şunu bile alabilirim. Yani çok kısa kısa gözükmektense. Şöyle yapıp üstüne şöyle bindirebilirim. Yani biraz olmadı ama şurası kabardı. Evet, şu an oldu mu? Bence oldu. Yani bir günlük kullanım için iyi. Bir şey var. Bunu bir makyaj ama şu an makyaj yapamıyorum çünkü cildime bir kimyasal peeling uyguluyorum. O da tamamlandığında onunla ilgili video çekeceğim. Tamamen güzelleştim. Şu an gözlerimin altına bakın, bir de yüzüme. Onu da göstermiş olayım kısaca. Bu da gayet başarılı gidiyor. Video çekenlerden sadece. Bence oldu. Sizce? Yorumlarda söylersiniz. Şöyle de çekeyim kendimi. Saçımı kendi saçlarım aralarına şöyle sokuyorum ben sürekli. Arkada. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Saçlarınızı biraz da şöyle. Ki zaten olması gereken de bu. Şu şekilde. Evet, benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz yorum atmayı, likelamayı, takip etmeyi unutmayın diyorum.